Uzun kullanıyor. Orada Muammer yerde kalan isim. Faul atışı Çetinkaya'nın. Hüseyin Kayalılar geldi, yaptı ortaya doğru süzüldü top. Kaleci Ahmet Vatansever iki hamlede kontrol etti ve hızla Ali Kalit Yuma'yı topla buluşturdu. Burak var ileride, hızla Ertuğ da gidiyor. Şimdi top ileriye doğru. Burak karşı karşıya. Burak vuruyor dışarıya. Çok net bir pozisyon harcıyor.
Bazı futbolcularını dinlendirir. Her sakatlanırsa.
Şimdi Musa yaptı ortayı. Kafa vuruşu Cedric'ten dışarıya. Hızlı başladı karşılaşma. Bu kez Çetinkaya sağdan etkili geldi. Çok adamla geldi bu kez Yalova. Ertuğ. Şimdi pasını verdi. Burak. Zekai var. Burak dışarıya. Jumaan kötü şut. Out. Hızlı geldi yine Yalova. Ertuğ araya çok iyi pas. Zekai karşı karşıya. Zekai vuruşunu yapıyor ve gol. Zekai'nin golüyle Yalova 1-0 öne geçiyor. Çok iyi pas. Ertuğ ve Zekai genç oyuncu az önce de pozisyon yakalamıştı ama değerlendirememişti. Bu kez bulduğu fırsatı iyi değerlendiriyor. Musa. Cedric. Cedric döndü. Cedric şut şansı vurdu dışarıya. Çok iyi bir fırsat. Cedric Fein. Azat karşılayan isim Musa geri oynadı. Hüseyin Kayalılar sıyrıldı rakibinden, orta pozisyonu buldu. Yaptı ortayı, bir kafa ve gol. Taner. Çok iyi bir organizasyon. Musa Hüseyin Kayalılar'a bıraktı. Hüseyin Kayalılar'ın ortası, Taner çok iyi yükseldi. Güzel bir kafa vuruşuyla skora dengeyi getiriyor. Ahmet Şimşek, Ertuğ'da kaldı top. Ertuğ sokuluyor Ertuğ. Şimdi Zekai şut şansı, Zekai bir çalım daha atmaya kalkınca kaybetti. Devam ediyor Muammer'le atak. Bir anda boşta kaldı. Gol pozisyonu Zekai, kaleci Yuma'nın attığı gol offside. İlk pozisyonda Zekai offside dışında kalmıştı ama dönen topu Jumaan tamamlayınca offside gerekçesiyle bu gol iptal edildi. Akın sokuluyor. Akın vuruyor dışarıya. İyi fırsat Çetinkaya adına. Akın'la ama başarısız oluyor Akın. İyi sokuldu. Vuruşunu da yaptı dışarıda.
Açık saha açıktan topu giden futbolcudur. Orta sahada tekrar
Bu arada çok iyi pas. Zekai ceza alanında. Zekai karşı karşıya vuramıyor Zekai. Son anda Taner. Çok çok kritik bir dokunuş. Adeta golü çıkarmış oldu bu dokunuşuyla. Taner Bingöllü savunma arkasına atılan top Çetinkaya kalesinde gerçekten de ciddi bir problem yarattı ve 46. dakikada Yalova burun buruna gelmişti golle ama değerlendiremiyor. Şimdi Akın, Akın'dan Musa, Musa gelişine vurdu yanağlarda.
Musa gibi oynamaya başlıyor.
Bir anda Jumaan topu alabilse golü yapabilirdi ama alamadı. Havalanan top açtı bir anda Burak ceza alanında. Burak yaptı ortayı ama kimse yok. Devam ediyor atak. Geriden gelen Burak. Şut şansı var. Burak dışarıya. Ertuğ bomboş pozisyonda top bekledi orada ama Burak bugünün kötüsü, çok net pozisyonları harcamaya devam ediyor.
Yani.
Araya iyi pas. Ceza alanında Zekai, şut şansı dışarıya. Bir tipik bir sarı kart. Çağakan Yuman'ı çekerek durduruyor ve kartı görüyor. Ertuğ, Burak, Ertuğ, Yalova adına kritik bir atak. O kale, kaleci, müthiş bir pozisyon. Burak çok tuttu. Ali Yuma vardı, vermedi. Şimdi verdi. Şut şansı. Ali Kalit Yuma vuruyor Hasan. Hakan. Gerçekten bu dakikalarda iki takımdan birinin gol atması diğeri için yıkım olur. O kadar mücadele var. Cedric sarı kart gören bir diğer isim. Bu arada bir tartışma. Az önce oyuna giren Ali Karayel sanırım Çağkan'la bir sözlü dalaşma yaşadı ve oyuncu değişikliği şimdi gerçekleşiyor Yalova'da. Son düdük çalıyor. Bir birlik eşitlikle bitiyor karşılaşma.